30 Ekim depreminden sonra Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığımız da AFAD'ın koordineli olarak birlikte yaptıkları hemen depremin arkasından yaklaşık 213.770 binadaki tespitte 957.158 bağımsız bölümde tespit yapıldı. Bunlardan 824.552'si konuttu ve yapılan tespitler sonucunda 731 binada 4930 bağımsız bölümün yıkılan, ağır hasarlı yıkılması gereken, yani acil olarak yeniden yapılması gereken toplam 4930 bağımsız bölümün yapılmasıyla ilgili Bakanlığımız AFAD koordinasyonunda hızlı bir aksiyon alarak çalışmalarını başlattı. Bayraklı'nın merkezinde yıkılan binaların olduğu yerde 7 proje alanı tespit edildi ve burada 1391 konut, 302 iş yeri ile ilgili ki Bayraklı'nın zemini çok sıkıntılı bir zemindi. Fore kazıklarla yapılması gereken ağır bir inşaattı. Yine aynı şekilde aynı ilçe dahilinde rezerv alan olarak ifade ettiğimiz şehir hastanesinin bitişindeki alanda da 3649 konut, 51 iş yeri, yani toplam 5040 konut, 350 iş yeriyle ilgili çalışmalar başlatılmıştı depremin hemen arkasından. Gelinen durum itibariyle şu anda proje alanlarındaki binaların büyük bir bölümü teslim edildi. Mayıs ayı sonuna kadar 7 proje alanındaki 1391 konut, 302 iş yeri hak sahiplerine teslim edilmiş olacak. Yine Mayıs ayında rezerv alandaki 397 konutun kuralları çekilerek teslimleri yapılacak. Geri kalan da Aralık ayına kadar her ay etaplar halinde 3649 konutta yani toplam 5040 konut yıl sonuna kadar tamamlanmış olacak. Bugüne kadar bakanlığımız ve hükümet şu anda yapacağı 5040 konutta birlikte İzmir'de toplu konut TOKİ ve İlbank vasıtasıyla yaklaşık 25.000 konutu yenilemiş oluyor İzmir'le ilgili. 731 binadan sadece şu anda 122 bina kaldı yıkılmayan. Geri kalanları yıkıldı ve zaten hak sahiplerine mevcut yerlerinde binalar yapılarak teslim edildi.